Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi sizlerin ve bizlerin üzerine olsun. Değerli müminler, Peygamberimizden Hayat Ölçüleri programımızın bu bölümünde Adaletli Devlet Başkanı konusunu işleyeceğiz. Yüce Rabbimiz ayeti kerimesinde buyuruyor ki: Estaizu billah, İnnallâhe ya'muru bil adli vel ihsan. Allah iyiliği ve adaleti kesinlikle emreder. Ayetin devamında ise Allahü Teala adaleti, iyiliği, akrabaya yardım etmeyi kesinlikle emreder. Çirkinliğin her türlüsünü, kötülüğü ve her çeşit haksızlığı yasaklar. Size düşünüp yapmanız için böyle öğütler verir. Hucurat Suresi 9. ayeti kerimesinde ise muhakkak ki adil davranın. Allah adil davrananları sever buyurulmaktadır. Allahü Teala kullarına her hususta adil olmayı, her konuda hakkı gözetmeyi çağırmakta, her hak sahibine hakkını vermeyi emretmekte, başkalarına saldırmaktan ve zulüm yapmaktan sakındırmaktadır. Adaletli Devlet Başkanı neden bu kadar önemlidir? Bunun sebebi şudur. Adaletli Devlet Başkanı halkın derdine çözüm arar ve onları huzur içinde yaşatmaya çalışır. Adalet deyince ilk akla gelen isimlerden biri muhakkak ki Hazreti Ömer radıyallahu anh'tır. Bir Yahudi bir gün Hazreti Ömer'in yanına gelir. Ya Ömer, filanca yerde bir cami yapılıyor. Camiyi yaparken benim de arsamın bir bölümüne girdiler ve arsam eksildi der. Durumu inceleten Hazreti Ömer olayın doğru olduğunu görünce valiyi yanına çağırır ve valiye camiyi yıkın ama adaleti yıkmayın emrini verir. Abdullah İbni Amr'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem verdiği hükümlerde ailesinin ve halkın yönetiminde adaletli davranan yöneticilerin kıyamet gününde Allahü Teala'nın yanında nurdan olan yüksek koltuklar üzerinde otururlar buyurulmaktadır.
Bir başka hadisi şerifte ise Peygamber Efendimiz Allahü Teala'nın kendi gölgesinden başka gölge bulunmayan kıyamet gününde adaletli devlet başkanlarını kendi gölgesi altında barındıracağı rivayet edilmektedir. Kıymetli müminler, hepimiz sorumlu olduklarımız üzerinde birer yöneticiyiz. Rabbim bizlere ayet ve hadislerde tarif ettiği yöneticilerden olmayı nasip etsin inşallah. Hayırlı günler, Allah'a emanet olun.